Akbank %0 faizli kredi ve taksitli avans kampanyası. Akbank, 1-31 Mayıs 2025 tarihleri arasında mobil uygulama üzerinden ilk defa Akbank'ta olan müşterilere özel %0 faizli kredi ve taksitli avans fırsatı sunuyor. Kampanyadan yalnızca uzaktan müşteri olma sürecini tamamlayan yeni bireysel müşteriler faydalanabilir. Mobil uygulama üzerinden Akbank'lı olduktan sonra 15 gün içinde hayat sigortalı, %0 faizli 6 ay vadeli 35.000 TL'ye kadar ihtiyaç kredisine başvuru yapılabilir. Ayrıca, ilk kez Axess veya Wings kredi kartı başvurusu yapan müşteriler, onaylanmaları halinde 25.000 TL'ye kadar 2-3 ay vadeli %0 faizli taksitli avans kullanabilir. Her iki kampanya da sadece bir kez geçerlidir ve kredi başvuruları Akbank'ın değerlendirmesine tabidir. Kartı onaylanan müşterilerin kartlarını aktive etmeleri veya dijital kart başvurusunda bulunmaları gerekir. Detaylar ve başvuru için Akbank Mobil'i indirmeniz yeterli.